Sabahların hayırlı buğusuna dokunuyor gözlerim artık. İçinde tedirgin imaların dolaştığı, gözlerin kör olduğu ten zamanı geceleri o kadar da sevmiyorum. Biraz aydınlık arıyorum yüzünü gördüğüm günden beri. Kişi bir kere ışıklanmayagörsün işte böyle. Sonra her baktığı ayna karanlık geliyor. Her yaktığı lamba sönük. Köpek seslerinin yırttığı sisli sabahlarda ışığın annesiyle babasını bazen birlikte yakalıyorum. Onlar ki uzak sevişmelerle büyütürler aşklarını. Hiç bir araya gelmeseler de hep elleri vardır yıldızdan, buluttan, sisten tutuşurlar. Annenin sunduğu o aydınlık saatlerle parıldar baba. Babanın aldığı göz kamaştıran yükle doyar hep anne. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Günüme onlar başlar, sevdalı gözlerimde her saniye yeniden yeniden alevler içinde kalarak. Daha küçük çocuklar ağlayıp süte vurmadan pamukçuklu açlıklarını, daha yaşlı nineler son selamı vermeden bir o yana, bir bu yana, buralarda çiğdemler uykunun boynunu açıvermeden, oralarda martılar çığlıklara boğulmadan, ben duman haline gelmemişken ve sen mutfağına girmemişken, o iki sevda sevdalısı sema feneri sallanır durur bakışlarımda, sanki ölümlü bir mutluluğa çağırır gibi.
İçimi son kez yalnız bırakıp dünyaya doğru ilerlerim. Ayaklarımla olmasa da artık yol almış tiktakları izlemeye koyulan cefakar ruhumla. Her adımda yeni bir anlamsızlık, her selamda yeni heyecan. Üşümüş sokaklar üstüne basıp ezen binlerce vahşinin sıcaklığını sarınırken, ruhum bensizliğin onulmaz acısıyla haykırır İstanbul'un en güzel şarkısını. Senelerdir görmediğim kocaman suyun önüne de ardına da henüz yakılmamış gemiler demir atar. Bilirsin, hala firaka varmamış aşklar vardır dünyada. Balıkçılar gıcırdatır tezgahlarını, bayat gülüşlerle ceplerini kaşımaya başlamışlardır ama onları taze bir bekleyişle beklemektedir aslında. Telaş timsali yüzler dolanır sokaklarda, caddelerde. Bir tek ben yokumdur aralarında. Neden bilir misin? Biz, şu sevda sevdalısı yanmakla mükellef ay, güneş ve ben, aradığımızı oralarda aramadığımız için. Seni yüzlerden bir yüz bilmediğimizden, görenlerden bir gören olmadığından sen. Binlerce adımın arasına yakışmayacağı için adımların, sen sabahların su aydınlığını zaten gözlerinde taşıdığından, zaten o kalabalıklar kadar çok olduğundan, orada değilse burada. Sen bizi sevdiğinden, güneşi, ayı ve beni, biz oralarda aramıyoruz. Oralarda değiliz buğulu sabahım. Güneş, ay ve ben ve iznin olursa sen. Biz buradayız.